Sezon sonunda sözleşmesi bitecek 38 yaşındaki Edin Dzeko ile vedalaşacak olan Fenerbahçe, En-Nesyri'ye gelen 34 milyon euroluk teklif sonrası harekete geçti. Sarı lacivertli yönetim, Sevilla'dan 19,5 milyon euro bonservisle aldığı faslı oyuncuya Suudi Arabistan temsilcisi Al Nassr'dan gelen teklifi henüz reddetmedi. Ara transfer döneminin başlangıcına kadar forvet araştıracak olan Fenerbahçe, iyi bir isim ile anlaşılması durumunda teklifi kabul edecek. Sportif direktör Mario Branco ve As Başkan Acun Ilıcalı'nın büyük mesai harcadığı forvet bölgesi için menajerler de futbolcu önermeye devam ediyor. Masaya gelen ilk isim Aleksandar Mitrovic oldu. Deneyimli golcü, 2023 yılından bu yana Suudi Arabistan'da forma giyiyor. Jorge Jesus'un çalıştırdığı Al Hilal için ter döken 30 yaşındaki futbolcu, Jose Mourinho tarafından fazla kiloları nedeniyle veto yedi. Sabah'ın haberine göre, son olarak İngiltere ekibi Crystal Palace forması giyen Jean-Philippe Mateta teklif edilirken Fenerbahçe cephesi, değerlendireceğiz, yanıtını iletti. Fransa Olimpiyatlarında gümüş madalya kazanan milli takım kadrosunda yer alan Jean-Philippe Mateta'nın, Crystal Palace ile sözleşmesi 2026 yılında sona erecek. 27 yaşındaki oyuncu, İngiliz ekibine 2021-22 sezonunun devre arasında Alman ekibi Mainz'den 11 milyon euro bonservis bedeliyle gelmişti. Futbola Fransız ekibi Châteauroux altyapısında başlayan oyuncu sırasıyla Lyon, Le Havre, Mainz ve Crystal Palace'da forma giydi. Bu sezon Premier Lig'de 12 maçta 843 dakika süre alırken 3 gol attı, bir de asist yaptı.